Evren, sistem, enerji, hayat, yaratıcı, melekler aslında bizimle konuşuyor. Bazen durmaksızın hep koşarız. Sevgimize koşarız, işimize koşarız. Farklı yönlerde farklı şeylere koşarız. Hayat bize dur der, evren, sistem bize dur der. Duymazdan geliriz, kale almayız, durmayız, durmak istemeyiz. Aynı şeyleri yaşar, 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 yaşar ama durmak bilmeyiz. Evren, sistem der ki bize, yaratıcı, madem sen benim dediğimde, söylediğimde durmadın, o zaman ben müdahale etmek zorunda kalıyorum. Seni durdurmak zorundayım. Bu gidişatta bir terslik var. Ya aşırı sevgi vermişsindir, ya aşırı hırsa kapılmışsındır, ya aşırı öfkeye kapılmışsındır, ya aşırıya kaçtığın ne varsa. Orada sistem sana dur dediğinde durmadıysan müdahale etmek durumunda kalır. Ve senin daha fazla ilerlememen gerektiğini söyler. Bir şekilde seni durdurur. Bu duraksama döneminde kendini bulursun. Ne oldum dersin. Ne yaptım ben? Neler yaşadım? Neden bunu yaptım? Ya da neden bu olması gerekiyordu? Evrenin, sistemin fısıltılarını duyarsanız eğer ne demek istediğini anlarsınız. Biraz yavaşla der. Yaptığın şey neyse onu bir gözlemle. Buradan sen ne kazanacaksın, ne kaybedeceksin? Uzaktan kendi hayatını gözlemlediğin zaman orada iyiyi, doğruyu, yanlışı göreceksin. Ve gitmen gereken yolculukta, hayat yolculuğunda, ruhsal yolculuğunda dengeyi bulabilmen açısından, yolunu yönünü tayin etmen açısından bir şeyleri gerçekten kendine ve etrafındaki insanların hayrına olacak şekilde, senin görevin var çünkü, bu görevin dışına çıktığını fark ettiğinde evren, sistem, yaratıcı o yoldan seni döndürür ve seni silkeler, sana bir dur der. Belki de ilişkinizde sürekli verici oluyordunuz. Verici olmaktan vazgeç, kendinden ödün veriyorsun. Hırsa kapılıp çok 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 iş yapabilirsin. Biraz daha kazanayım, biraz daha kazanayım dersen hastalığa neden olabilir belki de. Aileyle sürekli çatışmalar yaşarsan, bu çatışmanın içerisinde senin haklılığını savunursan bir dur der evren, sistem. Aslında sen haklı değildin, burada kendini gözlemle der. Bir şekilde bize fısıldanan bu evrenin, enerjinin, bu akışın, bu frekansın bize fısıldadığı birçok şey var aslında.
Bugün yani 31 Mayıs'ta Venüs Yengeç Burcu'ndayken Rümeysa Yıldızı'yla ve Puşiyami Yıldızı'yla buluşuyor. Ve 1,5 gün burada misafir olacak. Yani 1 Haziran'a kadar burada misafir olacak. Portalların açıldığı, evrenin, sistemin, yaratıcının, meleklerin bu portalla bizimle iletişime girdiği zamandır. Bu iletişim aslında bize der ki, benimle iletişim halindesin. Dur ve beni dinle. Kendini dinle. Hayatını dinle. Hayatını gözlemle der. Bu gözlemleme esnasında ne istiyorsun evrenden, sistemden, enerjiden, yaratıcıdan, meleklerden ne istiyorsun? Bunu gözlemle, düşün, kararlar ver. Çevreni temizle, hayatını temizle, blokajlarını temizle, karmalarını temizle. Karmalarını, blokajlarını, etrafındaki insanları ve durumları temizlemeye başladığında istek ve arzularını yerine getirmek için ben hazırım der evren, sistem, yaratıcı. Ve bu durumda bugün bu portalların açıldığında der ki bize, iste, İstediğin şey geleceğini harekete geçirecek. İstediğini harekete geçirebilmek adına bugün hayatında geleceğine taşımak istediğin şey nedir? Hayatında değiştirmek, dönüştürmek, istek ve arzularını yerine getirebilmek adına o enerji, o frekans, o portalların açık olduğu anda 1,5 gün devam edecek çünkü. Bugün başlayacak, 4.30 civarında başlayacak. Yarın tam güne kadar, akşama kadar sürecek bu enerji frekans. Dur, düşün ve hayatında bir dönüm noktası, değişim ve dönüşüm anını yaşayacaksın. Bu değişim dönüşüm anında senin istek ve arzuların hayatına yön verecek, hayatını değiştirecek. Bunun için durup kendini gözlemlemen gerekiyor. Bugün ve yarına kadar kendini gözlemleyip hayatında neyi değiştirip dönüştürmek istiyorsan bunu arzularına, dileklerine, niyetlerine, istek ve arzularına aktarabilirsin ve hayatını da ona göre yol çizebilirsin der evren, sistem, yaratıcı melekler. Bunun için bugünlerde 1,5 gününüz var. Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde durun, hayatınızı gözlemleyin. Neyi değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız, neyi evrenden, sistemden, canı gönülden istiyorsunuz, bunu gözlemleyin. Gerçekten değiştirmeniz gereken ne varsa hayatınızı değiştirin ve bu değiştirmek istediğiniz şeyin sizin geleceğinizi harekete geçirecek olduğunu da unutmayın. Sevgiyle kalın.